Kurban kesiyor muydun sen?
Kesiyordum.
Bu sene kesmedin.
Bu sene kesmedim.
Ama danaya falan mı giriyordunuz?
He?
Danaya falan mı giriyordunuz?
Ha, bundan sonra şey diyordum. Diyordum şeyde bir de o köyde neydi bu? Oradan sonra bir adam vardı.
Hmm.
Her sene davarı var. Ondan ne bu koç buldu şey ettimse bundan sonra keçi ne buldu dedimse kestim de. De. Bu yıl
Hayırlısı, hayırlısı olsun, boş ver.
halim yok.
Var var zaten.
He?
Hayırlısı olsun, hayırlısı. Bir de onun etiyle uğraşması var o kadar. Burada zaten bir tane siz tek hane sayılırsınız. Kesmişsiniz zaten.
He.
O yüzden o şekilde.
Bunlar da tana dediler.
Bizimki de düveymiş herhalde.
Bilmeyen kayınlası tana dedi.
Ha, sizinkisi tanaymış, evet. Hayırlısı olsun. Hadi iyi bayramlar bakalım. Bir el salla. Bayramlar için el salla seni tanıyanlara. Videosunu atacağım.
Ha,
El salla, el salla. Böyle böyle. İyi bayramlar diyebilirsin herkese.
tabii.
Video çekiyorum da o yüzden. Video çekiyorum. Farkında mısın? Seni çekiyorum. İzleteceğim biraz sonra sana. Hatıra kalsın diye. İyi bayramlar diyecek misin? Diyebilecek misin?
He,
İyi bayramlar diyebilir misin? Şu an kameraya çekiyorum seni. Videoya çekiyorum.
öyle mi?
Aha, iyi bayramlar da el salla.
Ha,
El salla, el el. Elini kaldıramıyor musun? Böyle yap, böyle yap.
ha. Kulakla para ağır işliyor da benim.
Diyorum ki videoya çekiyorum seni şu an. Videoya telefonla.
E,
Ondan sonra sana da biraz sonra izleteceğim. Bayram için, Kurban Bayramı için tanıdıklarına, eş dost akrabalarına el salla diyorum. El el. Böyle ha.
öyle mi? Ha, ha.
El salla, el salla. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
İyi, tamam bakalım. Yaş kaç?
E, 90, 90 da geçti.
90'ına geçtin. Allah Allah uzun ömürler versin. Allah şifa versin.
Ya.
Duydun mu dediğimi? Allah uzun ömürler versin diyorum.
Amin, amin. Size de versin, ha, sağlık versin.
Amin, amin inşallah. Amin, amin.
Oradan uzun ömür versin, sağlığınızı versin.
Tamam bakalım. Ben kapatıyorum. Hadi.